Ömer bin Hattab radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir Müslüman hakkında iyi olduğuna 4 kişi şahitlik yaparsa Allah onu cennete koyar buyurdu. Biz 3 kişi dedik, o da 3 kişi de buyurdu. 2 kişi dedik, 2 kişi de buyurdu. Tekrar bir kişiyi sormadık demiştir. Enes radıyallahu anh'tan bir keresinde bir cenazeye uğramışlar ve onu iyilikle övmüşler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerekli vacip oldu buyurdu. Sonra bir başka cenazeye uğramışlar. Onu da kötülükle anmışlar. Bunun üzerine yine gerekli vacip oldu buyurmuştur. Ömer bin Hattab radıyallahu anh da ne gerekli oldu diye sormuş. O da bu iyilikle övdüğünüz var ya, cennet ona gerekli oldu. Kötülükle andığınız diğer kişiye de cehennem gerekli oldu. Sözler Allah'ın yeryüzü, sizler Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz buyurmuştur. Ebu Bekir radıyallahu anh bir kimse Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında diğer bir kimseyi övmüştü. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem defalarca yazık ettin, arkadaşının boynunu vurdun, arkadaşının boynunu vurdun buyurdu. Arkasından sizden biriniz mutlaka kardeşini övecekse ve bu kimseyi öyle biliyorsa falan kimseyi şöyle sanmaktayım ama onun hesabını görecek olan Allah'tır. Ben Allah'a karşı kimseyi temize çıkaramam desin buyurdu demiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem falanla falanın dinimiz konusunda iyi bildiklerini zannetmiyorum buyurdu demiştir. Diğer bir rivayette ise üzerinde bulunduğumuz dinimizi iyi bildiklerini zannetmiyorum buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zandan sakınınız. Çünkü zan sözün en yalanıdır. Kulak hırsızlığı yapmayınız. Gizli mahrem konuları incelemeyiniz. Almayacağınız malın fiyatını arttırmayınız. Birbirinize hasetlik yapmayınız. Birbirinize kızmayınız. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz buyurmuştur. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi iki Müslüman kılıçlarıyla karşı karşıya gelirse öldüren de öldürülen de cehennemdedir diye buyururken işittim. Ey Allah'ın Resulü, öldüreni anladık ama öldürülen niye cehennemdedir dedim. O da karşısındakini öldürmeyi istiyordu da ondan buyurdu. Ümmü Gülsüm bin Ukbe radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işitmiştir. İyilik kastıyla bir sözü birisine isnat edip veya iyilik kastıyla bir söz söyleyip de insanların arasını düzelten kimse yalancı değildir.
Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin kardeşine 3 geceden fazla küs durması helal olmaz. Bu iki kişi karşılaşır. Birisi yüzünü şu tarafa, öbürüsü bu tarafa döndürür. Ama bunların en iyisi selama başlayıp küslüğe son verendir buyurmuştur. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Birbirinize kızmayınız, birbirinize hasetlik yapmayınız, birbirinize arkanızı dönmeyiniz, küsmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Hiçbir Müslümana 3 günden fazla kardeşine küsmesi helal olmaz. Birbirlerine merhamet, şefkat ve sevgi konusunda müminleri bir vücut gibi görürsün. Vücudun bir organı rahatsız olursa diğer organlar uyumadan hararetle birbirlerini ona çağırırlar.